Senin boşanma davan var mı şu anda?
Bir saniye ben kendimi bir toparlayayım.
Hakim bu tencere kapağını silah saydı.
Tencere kapağını attı, dişimi kırdı, mahkemelik olduk.
Karı koca kavgasında kullanılan ceviz, tabak, terlik, pet şişeden sonra şimdi de tencere kapağı silah sayıldı.
Hem darbe gören benim, hem mağdur olan benim.
elli iki yaşında Samsun'da yaşıyor, dört çocuk babası. O gece eve geç geldi ama iddiasına göre mazereti vardı.
Yoğun bakıma kaldırmışlar, annemin yanına gittim. Geri döndüğümde eşim bana kapıyı açmadı.
Kadın o anlattıklarını geçerli bulmadı. Aralarında tartışma çıktı. Elinde de tencere kapağı vardı. O sinirle tencere kapağını eşinin yüzüne fırlattı.
Yani yapmaması gereken bir davranış sergilemiş. Konuşarak her şeyi halledebilirlerdi.
Ben bayanların tarafında olurum her zaman.
Karı koca önce karakolluk sonra mahkemelik oldu.
Benim aklıma hiç tencere kapağı gelmezdi. Kadın artık ne yaşadıysa, nasıl bir durumdaysa.
Ve hakim kadının eşine fırlattığı tencere kapağını silah saydı ve kadına iki bin sekiz yüz lira para cezası verildi.
Bu karar biz hukukçuları şaşırtmadı. Çünkü kişinin iradesini etkilemeye yönelik vücuda eza, cefa veren her türlü davranış yaralama olarak nitelendiriliyor. Eğer bu yaralama fiili herhangi bir cisimle gerçekleştirilirse o cismin mahiyetine bakılmaksızın bu cisim silah kabul ediliyor.